Ya beyler, yatakları neye göre belirleyeceğiz?
Ya of ya, ben yerimi yadırgarım ya.
Sen git evinde kal oğlum o zaman. Hatta anneni çağıralım, sana ninni okusun ha.
Uşaklar, burası ne güzeldir de. Ortopedik mi yoksa?
Güzel mi? İyi çık oradan, orası benim hadi.
Lan nereden senin olay? Müteahhit misin sen?
Hamsican benim canımı sıkma. Kılçıklarınla yedirtme kendini bana. Ufak ufak uza yoksa ben uzatacağım seni hadi.
Lan sen neye uzatıyorsun?
Oğlum.
Bak İdris yazıyor orada, onun yeri orası.
Selçuk haklı. Bak öğrencinin el kitabı madde 22 3b. Herkes kendi isimlerine ayrılmış yatak.
Ya kaldır. Ne lagaluga yaptınız ya? Cisimler gibi isimler değer değiştirir. Al bunu buradan oraya yapıştır.
Sen bu kafayı değiştir yoksa çok üzülürsün burada.
Allah Allah. Nasıl olacakmış o iş? Ha?
La uşaklar! La çözele Cüneyt! La sakin olun da!
Beyler ayıp oluyor ha.
Ya bir yatay için birbirini kırmaya değer mi da? Al. La ben gittim. Aha burada yatarım işte. Hem bende yüksek korkusu vardır. La büyük babadan dede, dededen babaya, babadan da bana geçti ha. La sakin olun.
Ya ne diyorsun oğlum ya? Ne dediğin anlaşılmıyor.